İyi şeyler paylaştıkça, güzellikler birlikte oldukça, mutluluk, umut bekleyenlere umut oldukça anlamlı ve derin. Gözü yollarda, Afrika'nın kurak topraklarında yardım bekleyen, hastalıklarına şifa arayan, ruhuna şefkat bekleyen kardeşlerimiz için çare doktorlarımız yola çıkıyor. Katarakt ameliyatlarıyla görmekten mahrum gözlere görmeyi, sağlık taramalarıyla sağlığa hasret bedenlere sağlığı, ilaç yardım paketleriyle de Afrika'ya sizlerin vesileleriyle umudu götürüyoruz. Bir eli daha tutmak, bir yüzü daha güldürmek, bir gözü daha yeniden aydınlıklara kavuşturmak için yola çıkıyoruz. Gözün yollarda kalmasın. Biz geliyoruz. Ameliyat katkı bedeli bin T L, ameliyat bedeli üç bin T L. Çare Doktorları.